Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pro Pass'i açacağız ve bir sürü kostüm mostüm almaya çalışacağız gelen elmaslarla. Oyun büyük bir indirime girdi yani, neden bilmiyorum tam olarak. 480 TL, normalde 1200 TL'ydi. Pro Pass açamazdım normalde ama artık açıyorum. 480 TL şimdi açacağız Pro Pass'imizi. Tabi bunu Supercell Store'dan satın alacağım. Ben şimdi hemen satın alıp geleyim. Evet arkadaşlar, şu an satın aldım ve geldi Pro Pass'imiz. Hayırlı uğurlu olsun. Tamam dedim. Etkinleştir diyor. Etkinleştirdim. Hayırlı uğurlu olsunlarınızı alırım. 28'e kadar getirdi. Şimdi en baştan ödülleri toplamaya başlayalım. Burada saldırı efekti geldi. Güzel bir efekti var. 10.000 altın çok iyi. Şimdi bir sürü elmas. Emoji güzelmiş ha. 10 elmas. Zaten sadece elmasla bile kar ettiren bir şey Pro Pass. O yüzden almanızı öneririm eğer para yatırıyorsanız. Ve yeni dış görünüş de geldi. Perili Dynamike. Güzel gözüküyor ya. Elmaslarımızı almaya devam edelim. Bol bol elmas. Hadi bundan bir kostüm ender. 150 kredi. Olsun, fena değil. Aşamalılardan bir kostüm alır mıyız bu videoda? Tabii ki almayız. Aşamalı çok şanssız bir şey ya. Star Drop açısından. Bak şimdi bundan da bir şey çıkmayacak. Hep 100 mücevher hep. Oyuncu simgesi güzelmiş. Efsanevi. Bundan bana bir kostüm ver ya. Harajuku Emz geldi, güzel. Emz'in güzel kostümlerinden ama kullanmam tabi. Oha, bu çok iyiymiş lan. Dynamike'ın kafasının üstündeki civciv hiper şarj simgesi. Bastım hadi. Pro Pass DP'si verdi. Olsun, 100 mücevherden iyidir. Gizemli 500 altın. Altın ve elmas sayım kaç oldu acaba? Menüye dönünce görürüz. Ulan her Pro Pass'lere kitle ilgili bir profil simgesi getiriyorlar. Bu da çok güzelmiş. Bir tane daha gizemli. Bu videoda bayağı gizemli açtık. Bowling Meeple geldi. Elmaslar. Şu elmasları bir bitir. Heh. Şimdi yine aşamalı Star Drop 100 mücevher. Şaşırtmıyor.
Hadi bundan bir şey ver bari. Oh, en azından 30'a kadar geldik. Bu star hediyesinden de çöp. Kostüm yükseltmesi alalım. Rozet seti. Bir tane daha yükseltmemiz var ve alaşağı efekti de geldi. Nasılmış bir daha bakayım. Güzel, Cadılar Bayramı'nı andırıyor biraz. Pro Pass'teki açılımımız bu şekildeydi. 735 elmas, 38.000 tane de altınımız olmuş. Kulübümüzde gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Kulübe gelebilirsiniz. Bu arada şu an detayı fark edenler oldu mu bilmiyorum. Ben bugün sabah bedava 2 tane Melek Star hediyesi vardı. Onları açtım. Ne çıktı tahmin edin. Şöyle göstereyim ben size. Şu an buralarda durduğum için anlamış olabilirsiniz. Kara Melek Edgar çıktı. Hem de normal renk seçeneği falan değil. Bir sürü emojisi, spreyi, oyuncu simgesi, her şey geldi. O kadar sevindim ki çıkmasına. Zaten geçen Melekler ve Şeytanlar etkinliğinde çıkartamamıştım, üzülmüştüm. Bu kez ilk kostümüm oldu. İnşallah daha da kostüm çıkartırım. Dükkanda da bir sürü kostüm var. Hatta şu Amber Delavage'yi alalım videoda. 39 elmasa yapıştırdım. Yeni kostümümüz hayırlı olsun. Bir sürü hiper şarj falan geldi. 134 tane destansı kostüm olmuş. 95 tane de süper ender. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ara sıra yine video atmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.